Bursa iki bin yirmi iki yılında, Türk Devletleri Teşkilatı'nın kültür sanat örgütü TÜRKSOY tarafından Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilmişti. Etkinliklerle dolu başarılı bir kültür başkentliği süreci geçiren Bursa'ya şimdi büyük bir onur daha verildi. TÜRKSOY bünyesinde kurulan Türk Dünyası Kültür Başkentleri Birliği'nin kurucu başkanlığına Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş getirildi. TÜRKSOY'un Bursa'daki toplantısında kurulması önerilen birliğin ilk başkanlığına şehrimizin ve onun belediye başkanının getirilmesi, aynı zamanda kentimize de verilmiş uluslararası büyük bir görev demek. Bu açıdan, birliğin başkanlığa seçilen Aktaş'ı da kutluyoruz. Türk Dünyası içinde artık Bursa'nın hep ayrı bir yeri olacak. Birliğin Türk kentleri arasında işbirliği ve deneyimi de geliştireceğine inanıyoruz. Şuşa'dan gelen bu sevindirici haber, kentimizin tanınırlığı ve bilinirliğine de önemli katkılar sunacak. T Ü R K B İ R'in kurucu başkanlığının kentimize verilmiş olmasının, iki bin yirmi iki yılında Büyükşehir Belediyesi İştiraki Kültür A Ş'nin ses getiren açılış ve kapanış törenleri ile dolu içerikli kültür sanat etkinliklerinin etkili olduğunu düşünüyoruz. Yıl boyu personeliyle birlikte onlarca etkinlik gerçekleştiren K. Kültür A Ş Genel Müdürü Fethullah Bingül'ün de T Ü R K B İ R'in kurulmasında ve ilk başkanının Bursa olarak belirlenmesindeki çabalarını da es geçmemek gerekir. Şehrimize verilen bu onurlu ünvan ve görevin Başkan Aktaş'ı da mutlu ettiğini görüyoruz. Bursa iki bin yirmi iki de gerçekten iz bırakan bir kültür başkenti olmuştu. Türkiye'de yapılmış tüm organizasyonların çok üstünde etkileyici programlar yapan Bursa, bayrağı iki bin yirmi üç yılı için Azerbaycan'ın Ermeni işgalinden kurtarılarak yeniden ayağa kaldırılan Şuşa şehrine devretmişti. Ulusal ve uluslararası yerel yönetim örgütlerinde etkin rol alan Bursa'ya verilen bu onurlandırıcı görev, kentimiz tarihine de silinmez harflerle yazılmış olacak. Y R P aday I Harmancık için projeler hazırlamış. Bursa merkez kadar ilçelerinde de çetin bir seçim yarışı var. otuz bir Mart yerel seçimleri için Harmancık Tan yeniden Refah Partisi Belediye Başkan adayı ilan edilen Ahmet Can dün Olay Medya'da konuğumuzdu. Can, Marmara Üniversitesi Kimya Bölümü mezunu. Ardından Pamukkale Üniversitesi'nde siyaset bilimi kamu yönetiminde okumuş. Şimdi ise Uludağ Üniversitesi'nde ziraat mühendisliğinde eğitim alıyor. Bursa'nın en uzak ilçesi Harmancık'ı kalkındırıp geliştirmek için projelerine de hazırlamış. Sohbetimiz sırasında onlardan bahsetti. Öncelikli hedefinin, Harmancık'ı Tavşanlı'nın gerisinden, Orhaneli'nin gölgesinden kurtarmak olduğunu vurguladı. Harmancık'ın, üç ilin kavşağında, transit noktada bulunduğuna dikkat çeken Can, seçilmesi halinde bunu avantaja dönüştürmek için çalışacaklarının altını çizdi. Göreve geldiklerinde üreticileri kırsal kalkınma hibelerinden faydalandıracaklarını, ilçeye birer köylü pazarı ve hayvan pazarı kuracaklarını, sera projeleri geliştireceklerini, belediyede hakkaniyet ve liyakatı tesis edeceklerini söyledi. Y R P Harmancık adayı Can, kırsal mahalle ve arazi yollarındaki sıkıntıları çözeceklerini, ilçenin aydınlatma sorunun gidereceklerini de belirtti.
Can ayrıca, ikinci derece deprem riskli bölge görünen Harmancık'ta bir gıda lojistik merkezi kurulması ve yeni yerleşimler için çalışacaklarının da altını çizdi. Görüldüğü gibi, adaylar artık projelerini ortaya dökmeye başladılar. Koltuk kime kısmet olur bilinmez. Da. Yumuşak G'da mantar borsası kuruldu. Kimilerimiz görmeyebilir ama K A N L I C veya halk arasında genel tanınırlığıyla melki mantarının lezzeti adeta kırmızı eti aratmaz. Yağışların hemen ardından mevsiminde çam ormanları arasında çıkan melkinin son dönem dağ ilçelerinde adeta patladığını görüyoruz. Orhaneli yolunun sağlı sollu melki toplayanlarla dolduğunu gözledik. Hafta sonu memleket dönüşü, artık burada bir melki borsası kurulduğunu fark ettik. Tüccar, mantarcıların ayağına giderek toptan satın almaya başlamış. Termik santral yakınlarındaki toplu alım noktasında köylünün mantarları tüccar tarafından satın alınıyor. Köylü de tüccar da durumdan memnun. Doğada bolca bulunan melki mantarına şehirde büyük rağbet var, tüccar, köylüden satın aldığı melki mantarını ise manav ve marketlere toptan satıyor. Tabiatta kendiliğinden çıkan mantar, bölgenin yeni ekonomik getirilerinden biri olmuş. Kentte kilosu yüz liraya kadar satılan melkiye her geçen gün rağbet de artıyor.